Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Zekeriya.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Buyurun estağfurullah. Buyurun.
Basıyoruz.
Buyurun buyurun tabii tabii buyurun.
Heh. Bismillah. Hayırlı işler kolay. Böyle mi?
Evet.
on dokuz mu oldu?
Evet.
Dünküyle?
Dokuz oldu. Dokuz, dokuz.
dokuz oldu pardon.
Buyurun.
Bismillah. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Allah
Dedim. Havaların soğuk olduğu zamanlar ama öncelikle hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Sadece partimiz değil, memlekette huzura kavuşsun.
İnşallah.
İyilikler olsun.
Amin.
Yani gidişata bakarak endişe duymamak mümkün değil. Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
Öyle mi?
Hasan var, Hüseyin var.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Sen genel başkan yardımcısın, siz, siz de öyle galiba.
Evet.
Maşallah.